Geçen yılın Mayıs ayından bu yana sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren Sedat Peker'in "Tek mal varlığım", İstanbul Beykoz'daki evine kimliği belirsiz kişilerce silahlı saldırı düzenlendi. Saldırı sabah 9.30'da gerçekleşti. Evin önüne iki araç geldi. Bir araç uzakta beklerken yakına gelen aracın camı açıldı. Eve Sedat Peker'in bilgisi dahilinde geldiğini söyleyen kişi görevlilerin kendisine yaklaşması üzerine arabanın içinden ateş etmeye başladı. Evdeki görevli Yılmaz Günay'a 3 kurşun isabet etti. Saldırıda Peker'in yakın adamlarından olduğu iddia edilen Yılmaz Günay 3 kurşunla yaralandı. Hastaneye kaldırılan Günay'ın hayati tehlikesi olduğu öğrenildi. Olayı soruşturan İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, saldırının Yılmaz Günay ile arasında sorun olan kişilerce gerçekleştirildiğini değerlendiriyor. Evde Peker'in bilgisi dahilinde 6 kişinin güvenlik amacıyla kaldığı, üçer kişilik vardiyalarla çalıştıkları öğrenildi. Saldırıyla ilgili flash bir açıklama yapan gazeteci Erk Acarer şunları kaydetti. Sedat Peker'in Beykoz'daki evine silahlı saldırıda görevli Yılmaz Günay'a 3 kurşun isabet ediyor. Edindiğim bilgiye göre Peker'e suikasta önce 5 milyon dolarla ihale veriliyor. Ancak bu başarılı olamıyor. İhalenin önerildiği bazı mafya grupları da bunu kabul etmiyor. Bu nedenle fiyat 25 milyon dolara çıkarılıyor ve iş ihale usulüne değil açık pazara döndürülüyor. Yani hangi grup vurursa vursun 25 milyon doları alacak. Dünyada ve uluslararası pazarda uzun yıllardır uygulanmayan bir yöntem bu. 3 son örneklerinden biri İran tarafından Salman Rüştü'ye karşı organize edilmek istenmişti. Tüm bunlardan Peker'in iktidarda nasıl bir deprem yarattığını ve özellikle son anlattıklarından sonra telaşın boyutlarını gösteriyor, ifadelerini kullandı.